Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu da New Holland biçer döver. Arkasını biz yaptık. Şöyle şöyle lambaları yankısını yaptık. Bir de şöyle bir şey bulduk. Onunla gidebiliyor. Şöyle de gördüğünüz gibi şöyle tekerlekler yaptım. Bu arada arkasına da bir küçük bir lamba koydum. Yanmıyor ama yine de süs lambası yaptım. Şöyle gidiyor biçer. Yani gittiği zaman da 5 2 çarpı da hızlı gidiyor biliyor ama yine de o kadar da büyük bir biçer döver değil. Yani arkasında lambalar var ama yine de gerçek süs değil. Süs onlar hepsi. Oyuncaktan yaptığımız biçerde böyle ilk önce tekerlekleri takmıştık. Sonra bu legoları birlikte birleştirdik ve sonra biçer oluşturabildik. Ve bizim Massey Ferguson yeni aldığımız traktör vardı. Balya makinesi. Bununla ikisi biçebiliyoruz arkadaşlar. Ve en hızlı biçerleri Massey Ferguson ve New Holland. Traktörlerde aynı hizada gidebiliyor. Ve video bitmek üzere arkadaşlar. Bay bay.